Oh, lan amma zor uyudum be kerata. Evet. Yeni evimiz burası bir süreliğine. Şöyle göstereyim. Karavanımız. Umut Bey'in oyuncakları. Kendisi de içeride uyuyor zaten şu anda. Salıncağı, maması. Her şey hazır. Evet ama daha gezecek çok fazla yerimiz var. Malum. Vaktimiz dar. Hazır mısın aslan parçası?
Ha? Uyandın mı aslan parçası? Hazır mısın maceramızın devamına? Ha? Vallahi yaşını düşünürsek bayağı bir şey tecrübe ettin. Hem de hepsini babanla yaşadın. En önemlisi de bu. Son bir şey kaldı yapmamız gereken. Onu da yapalım. Ondan sonra döneceğiz köşkümüze. Söz. Aslanım benim. Bak arıyorlar yine bak. Gel işte. Amcan arıyor. Bu var ya kesin kıskanıyor bizi ha. Ne oldu hissettin değil mi eğlendiğimize, hemen salça olmak istedin.
Aa, kıskandım ama şimdi.
Al işte bak ne dedim ben sana. Saklamıyor da kıskandığını ha.
Çevir bakayım Umut'a.
Al.
Umut! Amcam! Aslanım benim. Mi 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 mi. <laughs> İyi gezdiniz vallahi babanla.
Aynen bayağı gezdik. Ama keyfimiz yerinde yani, hiç gıkı bile çıkmıyor baksana.
İyi, süper süper. Ne zaman bitiyor senin şu liste? Hadi gelin artık ya, gelmeyi düşünüyor musunuz? Özledik, şöyle bir yüzünüzü canlı canlı görelim.
Az kaldı az. Ya biz de çok yorulduk zaten. Çok az kaldı. Geleceğiz köşke. Şöyle güzel bir aile saadeti yapalım geldiğimizde, olur mu?
Tamam tamam, gelin yeter ki, özledik ya. Ne var ne yok Cengo, her şey yolunda mı?
İyi oğlum ya, ne olsun işte. Geziyoruz baba oğul. Keyfimiz de gayet yerinde yani.
Cenk. Cenk iyi misin? Cenk. Cenk duyuyor musun beni? Cenk! Hayır Cenk! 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 Hamza!
Adam bayıldı, koşun.
Beyefendi iyi misiniz? Duyuyor musun? Beyefendi iyi misiniz?
Ambulans arayın çabuk.
Cemre?
Nedim, benim yavrum Seher. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Seher Hanım, siz nasılsınız?
Yavrum ben sana Cenk'i soracaktım. 2 gündür haber alamıyoruz da. Sen biliyorsundur belki. Nasıllar, neredeler, iyiler mi?
Nedim? Sesim geliyor mu oğlum?
Evet geliyor. <laughs> Onlar çekmeyen bir yerdeydi de o yüzden duymamıştır. Yoksa ben konuştum, iyiler gayet.
Vallahi serin sular serpildi içime. Sağ olasın yavrum. İnsanın aklına bin tane şey geliyor tabii.
Merak etmeyin, arar mutlaka.
Sağ ol Nedim. Sağ ol. İyi bak kendine.